Ne oldu kızım?
Benim gibi hotla.
Üzerine mi otlayayım?
Yok, benim gibi hotla.
Senin gibi otlayamam ben. Ben buraya düşerim o zaman. Hadi sen otla, ben buraya saklanıyorum.
Baba, sen hotla.
Otlayamıyorum ELiza. Atla. Bir. Dışın. Tamam, tamam, sus. Atlıyorum, tamam mı? Bir. İki. Üç. <laughs>
Bir de hot yapma.
Hadi bir daha sen atla, ben sana çekiyorum. Video alıyorum kızım ben seni.
Baba.
Babam.
Hot yapma.
Hopla bakalım. Hopla bakalım.
Baba, bir sürü top varmışlar burada.
Yakala. Yakala. <laughs> Yakala.
Baba.
Babam.
Ben hotlayacağım.
Hopla kızım hadi hop. Bir, iki, üç. Aferin benim kızıma. Bakayım. Aa, buradaymış ELiza. Buradaymış ELiza. <laughs> ELiza buradaymış. ELiza buradaymış kızım. Kayboldu ELiza. ELiza kayboldu. ELiza neredesin? Göremiyorum seni. ELiza kayboldu. Evet. Evet. Saklandı kızım benim. ELiza göremiyorum seni. Neredesin kızım? <laughs> Saklan kızım, saklan. Hadi bir daha hopla kızım, bakalım nasıl hopluyorsun. Aferin kızıma. Hadi kızım hopla. Hadi bir.
Baba, bana bak.
Bakıyorum. Bakıyorum, hopla kızım. Aa, yanıma kadar geldi. Bravo babacığım sana. Çok güzel zıpladın babacığım. Aferin sana. Ay, çocuklar geldi. Aa, bak çocuklar da zıplıyor. Hadi hopla kızım. Aferin kızıma.
Baba.
Babam.
Yok, yapma baba. Yok, ben hotlayacağım.
Tamam babacığım.
Aferin kızım, yine kayboldun.
Senin bardağını tuttum.
Yine kayboldun.
Senin bardağını tuttum.
Tuttun evet.
Baba.
Efendim baba.
İçine direkt mi?
Hadi kaybedeyim. Hadi ben senin üstünü kapatayım. Gir içeri. Gir içeri. Ha, ben senin üstünü kapatacağım.
Gel. Dur dur. Ben hoşlamadım daha.
Tamam mı? Tamam, bir daha hopla hadi. Uh-oh.
Nasıl? Ben hoşlayayım.
Hopla kızım.
Şimdi yapabilirsin.
<laughs> Kayboldum bak. Seni kaybettim. Seni kaybettim babacığım. Topların arasında kayboldum bak. Ya aa, gördüm seni. Buldum seni.
Baba.
Babam.
Bir tane daha top var.
Çok var çok.
Alalım mı?
Nasıl alacağız?
Böyle.
Zıplayacağız mı? Zıplamamız gerekiyor. Uh-oh. Düşmüyor Eliza bunlar. Düşmüyor kızım. Zıpla. Zıpla babacığım.
Baba yapma.
Bir, iki, üç. Oh, bravo kızım, kayboldu yine. Yine benim akıllı kızım kayboldu. Aferin sana. Aferin sana.
Baba, sen bunu karşı korku kaynağı korar mısın?
Babam. Hadi gel beraber kayalım. Beraber kayalım mı? Beraber kayalım mı Eliza? Beraber kayalım mı Eliza? Uh-oh. Yavaş yavaş yavaş. Of. <coughs> Hadi gel beraber kayalım Eliza, ben yukarı çıkıyorum. Gel.
Baba gel. Baba atla.
Ama yukarıdan kaymamız gerekiyor. Koş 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 koş. Aferin sana.
Bakayım.
Seni çekiyorum ben. Eliza gel, böyle koşacağız. Koş yukarı koş. Koş yukarı babacığım. Koş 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 koş. Kay şimdi.
Baba da kaysın mı? Baba da kaysın mı? <laughs> Baba da kaysın mı?
Kay.
Hadi bir, iki, üç koş yukarı doğru.
Kolun ağzı.
Evet kolum acıdı. Kolum acıdı babacığım.
Baba koş.
Koş babacığım. Koş. Aferin sana.
Baba haklı.
Hadi beraber tut. Tutamıyorum seni. Tutamıyorum kızım. Hadi koş. <laughs> Yukarı doğru çıkalım mı?
Yok.
Şuradan çıkalım gel. Buradan çıkalım. Buradan çıkalım gel. Buradan çıkalım yukarıdan kayalım hadi gel. Gel hadi. Hadi gel.
Yok yok yok.
E tamam ben oradan. Ben oradan çıkıyorum. Tamam ben buradan çıkıyorum. Sen orada bekle. Sen orada bekle tamam mı? Tamam mı kızım? Bekle kızım geliyorum. Ay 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 ay. Ay ay ay.
Şimdi kay. Burada gidiyor.
Hadi gel. Gel yanıma.
Gelmiyor. Sen kay.
Gel.
Kay. Şimdi beraber hadi.
Uh-oh. <laughs> Çocuk geliyor, çocuk geliyor. ELiza çekil, çocuk geliyor. Bak geliyor, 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 geliyor. Hoppa. Gördün mü? Senin gibi kaydı o da. Hadi çık oraya, sen de kay. Beraber çıkalım mı? Beraber çıkalım mı Liza? Ha?
Bu sefer açık
Beraber çıkalım mı babacığım?
Beni buraya bindirir misin?
Hadi gel. Hoppa.
Hadi bindir.
Hah.
Şimdi yok, elimi tutma.
Zıpla. Tamam hadi.
Düştüm bir daha. Bir daha.
Ben öbür tarafa geçiyorum ELiza. Oradan kayacağım. Geliyor musun?
Gelmiyor.
Bana kaçıyorum. Geliyor musun?
Yok sen kay. Böyle yukarı doğru çık kay.
Tamam beraber çıkalım ama. Olmaz mı?
Ben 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 hoplayacağım ama.
Tamam sen hopla ben kayacağım hadi. ELiza baba gidiyor. Baba gidiyor gel. Geliyor musun?
Gitmek istemiyor. Sen de kay.
Tamam ben gidiyorum hadi. Bekle orada. ELiza orada bekle. ELiza orada bekle. Bekle orada kızım.
Baba. Burada git.
Geliyorum.
Hadi tutuyorum seni.
Tutuyor mu?
Kay.
Geliyorum.
Hadi.
Tuttu babasını. Babasını tuttu bu kız.
Baba, buraya bindir.
Aferin kızım. Nereye?
Buraya.
Babacığım orası düşersin ama dikkat et, tamam mı? Hop.
Ama on.
Ay düştün, gördün mü?
Hadi.
Hadi yukarı doğru koş. Yukarı doğru koş çabuk. Hadi çık babacığım. Hadi kızım. Hoppa hoppa hoppa. Hadi peşindeyim ben, gel.
Demiyor.
Gel. Kızlar da geliyor ama bak. Hadi gel.
Na civapa, civapa.
Korkma kızım, hadi gel. İyi baba çıkıyor o zaman Liza. Sen bu tarafa geç.
Tamam.
Tamam mı kızım?
Tamam, tamam.
Hadi babacığım. ELiza geliyorum. Babayı tut. ELiza babayı tut, geliyorum.
Tamam. Hadi tutuyorum.
Geliyorum. Geldim. Uh-oh. Durdu ama bu. Bu durdu ama. Oh. ELiza gel bir. ELiza. ELiza gel bir. Evet ELiza bak bak. Video çekiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Video. Hadi kapatıyoruz arkadaşlar de. Gel yanıma. Gel. Gel yanıma.
Kapatıyoruz çocuklar.
Ar Aferin kızıma. Bravo babacığım. Bir daha söyle, bir daha duysunlar.
Kapatıyoruz çocuklar.
Tamam babacığım, ben duydum, okey. Hadi bay bay. Görüşmek üzere.